Yüksel Turizm. Mavi gömlek, kravat, bir de aynalı gözlük. Şoförler karizmaydı, Ferdi'yi de açarsa. Köroğlu beli bile olurdu ona düzlük. Yolda öz kaymak ile has kaymağı geçerse. Seyahatin olmazsa olmazı cam yanıdır. Buzdolabı üstünde gitmek güzel anıdır. Sanma koltuk yatınca horlama zamanıdır. İnecek var diyen ses ile uyku kaçarsa. Önde lütfen şoförle konuşmayın yazardı. Nedense bu yasağı hep şoförler bozardı. Yağlı mı yedin diye muavin çok kızardı. Şayet kim ikide bir su isteyip içerse. Şoför ile muavin molada yemek yerdi. Yolcularsa simitle çaya talim ederdi. Sınır yokken yükseller yüz seksenle giderdi. Şimdi sınır doksanda, işte öyle uçarsa. Arabesk karışırdı çoluk çocuk sesine, yolcunun birbirine karışan nefesine. Muavin sarılırdı kolonya şişesine, kokuyla burnumuzun direkleri göçerse. Atlet tene yapışır, klimasız o yıllar. Çok ustaydı kaptanlar, virajda bile sollar. Hep vuslata çıkardı, uzayıp giden yollar. Hakiki Kabakçı der, kim Yüksel'i seçerse.